Selamlar arkadaşlar. Bugün 12 Nisan Cumartesi 2025. Evet, bugün size şunu yapalım hadi. Bugün ben neler harcamışım, ne kadar masraf yapmışım, dışarıda bir şeyler almışım. Bunları size açıklayacağım. Bir şeyler yedik, aldık falan. Bir günde ne kadar masraf tuttu. Ancak bu bir günlük benim harcamam değil. Çünkü aldığım şeyler bana belki 15 gün yetecek olanlar da var içinde. Eşim çalışıyor, İzmir'de çalışıyor. Dolayısıyla lahmacuncu, ya lahmacuncu mu bilmiyorum, bir yere gitmişler. Bir tane lahmacun yemiş, 150 liraymış fiyatı. Sonra o orada fiyatını öyle yüksek görünce kendimiz yapalım diyor ve kendi yapıyor, harcıyor. Harcı kendi hazırlıyor. Yarım kilo kıyma. Yarım kilo kıyma bizim kurban etimizden kardeşim. Geçen seneden kalan kurban eti. Para vermedik. İçine hazırlıyor ve ben de götürüyorum, lahmacun yaptırıyorum. Adet olarak 12 adet lahmacun çıkıyor arkadaşlar ve büyük lahmacun oluyor, küçük değil yani, güzel, profesyonel yapan, kaliteli yapan, kalitesiz ucuz bir yere gitmiyoruz. Kaliteli yapan tanıdığımıza veriyoruz ve 12 tane o yarım kilo kıymadan çıkıyor. Tabii kıymanın içinde diğer şeyler de vardır. Kırmızı biberidir falan filandır. Onların detayını girmiyoruz. Onlar zaten bizim evde mevcut. Haftalık pazar paralarımızdan alıyoruz onları. Sonra işte kaç tane demiştik? 12 tane lahmacun oldu. Ben 2 tanesini yedim, tıkandım arkadaşlar. Gerçekten büyüktü ve tıkandım ve gerçekten çok güzel yapmıştı. Eline sağlık yapanında. Fiyat olarak tanesini 25 lira veriyoruz. Maliyeti bize 25 lira. Eşim 150 liraya gidip yediği için ben diyor lahmacun yapacağım, lahmacun yapacağım. Evet, ben de dedim yap artık. Yapacak bir şey yok. Yap. Evet, bugün de yaptı. Kendi iç hazırladı. Dışarıda yaptırdık, öyle söyleyeyim. Ve çok güzel olmuş. Eşimin de eline sağlık. Günlük alışverişimizi anlatalım. Sabah aldığımız bir ekmek. Bu 7,5 liraydı. Sonra bir tane yoğurt aldım. 5 kilogramlık. 170 lira. Bunların fiyatları var. Bu 37 lira galiba. Bu 43 lira. Bu da 60 lira civarında bir şey. Bunlar da lahmacunlarımız. Lahmacunlarımız. Lahmacunu yaptırdık arkadaşlar. Şöyle gösterelim. Kaç tane olduğunu bilmiyorum ama şöyle. Oo, güzel koktu. Çok sıcak.
Güzel. İyi işçilik. Çok sıcak, hemen tüketmemiz gerekiyor. Bunu elim ısındı. Evet. Sularımız burada. Şifalı sulardan ayran yapacağız. Bunlar bizim şifalı sularımız. Sonra turşu. Dün almıştık şu turşuyu. Evet. Günlük harcamamız bunlar. Ama bunları bir günde tüketmiyoruz. Bir de bunun yanında şey almıştık. Onu da gösterelim. 3 litrelik süt. Buna da yoğurt yapacağız. Bunların hepsini yiyeceğiz arkadaşlar. Şimdi yoğurtla tüketeceğiz. Bunu dolaba koyalım. Kolayı. Ha, dolapta varmış. Dolapta var. O zaman şu yedeğe koyacağız arkadaşlar. Burada zula var. Buraya koyacağız. Evet. Gördüğünüz gibi kaç tane lahmacun çıktığını bilmiyoruz. Bunların hepsine biz 300 lira verdik. İçini kendimiz hazırladık. Bunu bir günde tüketmiyoruz. Burada belki 13-14 tane var. Bunu biz bir hafta içinde anca tüketiyoruz. Yani bir hafta boyunca değil de arada buzdolabından çıkartıp ısıtıyoruz. Bakalım. Hadi ver. Evet arkadaşlar, lahmacunlar burada. Sofrayı hazırladık. Ayranlar hazırladık. Kızımız ayran içmiyor galiba. Burada da baharatlarımız var. Şimdi bu lahmacunları yiyeceğiz. Bakalım. Sumak. Bu kimyondu değil mi? Kimyon, şimdi de soğan. Ne kadar çok şey yaptık. Şey katayım mı? Birazcık turşu katalım. Biraz domatesi daha katmadık da biraz roka katalım. Çok da katmayalım. Domatesimizi daha katmadık. En güzel de domates. Domates de olmazsa olmaz.
Domates de çok güzel. Nane katayım mı acaba ya? Şu naneler de güzel oluyor değil mi? Tekli tekli. Nane de katalım. Birazcık da limon. Biraz bana ayran verecek misin? Tuğbiş içmemişim hiç. Tamam. Şöyle yapalım. Bu böyle ağzımıza geniş oldu ya. Nasıl yiyeceğiz bunu şimdi? Neyse yeriz artık. Şurada biberlerden alalım biraz birkaç. Şu ayranı da alalım. Evet, afiyetle yiyeceğiz şimdi.